Yeni Ümit İş Makineleri Operatörlük kurslarında Milli Eğitim Bakanlığı onaylı ekskavatör operatörlük belgesi verilmektedir. Ekskavatör nedir? Ekskavatörler teknik olarak kazıma, yükleme ve tesviye özelliğine sahip olan bir iş makinesi türüdür. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun ilgili maddesine göre bu özelliklere sahip olan bir makineyi kullanacak bir operatörün mutlaka ekskavatör ehliyetine sahip olması yasal bir zorun-, sorumluluktur. Peki ekskavatör ehliyeti nasıl alınır? Genel şartlar nelerdir? Ekskavatör ehliyeti olmak için, e, alabilmek için öncelikle on sekiz yaşını doldurmak gerekir. En az ilkokul mezunu olmak gerekir. Operatör olmasında sağlık yönünden bir engelinin bulunmaması gerekir. Ayrıca Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddelerine göre sabıka kaydının bulunmayanlar kursumuza ekskavatör, e, ehliyeti için başvuru yapıp gerekli olan eğitimi alarak sınava girerek bu operatörlük belgesini alabilirler. Ekskavatör operatörlük belgesi için Yeni Ümit İş Makineleri Operatörlük kursunun telefonu sıfır iki yüz on iki altı yüz kırk bir on üç on üç. Yeni Ümit İş Makineleri kursu İstanbul'da faaliyet göstermektedir. Ekskavatör ehliyetinin yanı sıra forklift, vinç, bobcat türü yükleyici, bekoloder, e, personel yükseltici, transpalet, e, ve vinç grubu belgeleri verilmektedir. E, ayrıca zemin süpürme operatörlük belgesi, otokurtarıcı operatörlük belgesi, forklift ehliyeti, e, gibi belgeler de kurumumuzda verilmektedir. Kurumumuz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, e, Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü'nden yetki alan bir kurumdur.